Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz. Taşeronlar ve belediye işlerinin kadro sorunu halen daha bitmedi. Halen daha sürmeye devam ediyor. Bugün 5 Nisan 2023 geçici işlerin 11 ay 29 gün maaş alması ve kendi bulundukları kadrolarda sürekli iş kadrolarına geçilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkan kanun teklifi resmi gazetede yayınlandı. An itibariyle hayırlı uğurlu olsun. Artık geçici işçi sorunu bitti. Darısı 750 bin kit ve bit taşeron işçinin başına diyoruz. AK Parti'nin taşeron işçileri kadroya alacağız açıklaması üzerinden aylar geçti. Geçici işçiler 11 ay 29 gün maaş aldı. Sözleşmeliler kadro aldı. EYT düzenlemesi çıktı. Seçim öncesi AK Parti seçimi alabilmek için yıllardır süregelen birçok problemin meseleyi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kanun teklifi vererek bitirdi. Sadece biri hariç. O da taşerona kadro meselesi. Halen daha biz bu haberi yaptığımız 5 Nisan 2023 tarihine kadar taşerona kadro açıklaması gelmedi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin canlı yayında taşeron işçilere kadroya gelecek mi sorusuna cevaben ilerleyen dönemde gündeme geleceğini söylemişti. Taşeron işçiler beklemekten sıkıldı. Bilgin açıklamasının ardından aylar geçmesine rağmen binlerce vatandaşın mağdur olduğu taşerona kadro konusunun gündeme gelmemesi işçilerin ve ailelerin tepkisini çekmeye devam ediyor. Taşeron işçileri yıllardır yetkililerin verdiği kadro sözlerinin yerine getirilmesini beklerken artan ekonomik krizle birlikte zorlaşan yaşam koşullarından kurtulmak için kadroya alınmayı, eşit işe eşit maaş ve eşit hak talep ediyor. Kamuda ve belediyelerde yaklaşık 750 bin taşeron işçiler AK Parti'nin bu konuda bir an önce adım atmasını bekliyor. Arkadaşlar, sizler adına videolar üretmeye, sizlerin sesi olmaya hem web sitemiz memurlarhaber.com'da hem YouTube kanalımız Memurlara Haber YouTube kanalında hem de Instagram sayfamızda sizler adına gelişmeler vermeye, sizlerin sesi olmaya devam edeceğiz. Şimdi videonun altında bulunan Instagram sayfamızına tıklayın ve gelin. Orada hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Linki videonun altında var.